Konuş. Aklına gelmiyorsa bıraksan.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Güreşe ben iki bin on yedi tarihinde katıldım. altı aylık bir antrenmanla Samsun Bafra'ya gittim. Samsun Bafra'da Türkiye üçüncülüğü elde ettim. Buradan Yasin hocama, Hüseyin hocama, Salim hocama, Yakup hocama teşekkürlerimi iletirim. İnşallah onlar da bu videoyu izley-, izlerler, beğenirler. Desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Allah razı olsun hepsinden de. iki bin on yedide dediğim gibi Samsun Bafra'da Türkiye üçüncülüğü elde ettim. Bu İşitme Engelliler Güreş Federasyonu. Yani ben kulaklarımda işitme kaybı olduğundan dolayı ya yüzde elli beş ve üzeri kayıp olduğunda İşitme Engelliler Spor Federasyonu'na kayıt yaptırabiliyorsunuz. Varsa çevrenizde tanıdığınız, akrabanız olur, yakınınız olur, aileden olur, işitme engelli tanıdığınız varsa spora teşvik edebilirsiniz. Hem bu vesileyle bu videoyu çekiyorum. iki bin on sekiz tarihine kadar, iki bin on sekiz Mart ayı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Mart ayında iki bin on sekizde Amasya'da Türkiye Şampiyonası düzenlendi. Aslında da güreşte Greco-Romen'de bu sefer Greco-Romen stil, stilde Türkiye ikinciliği elde ettim. Daha sonra biraz daha çalıştım. Üstüne daha fazla ekledim. Daha kamplara gittim. Hatta kamplara gittim. Kızılcahamam'da bir kamp vardı. Kızılcahamam'da kamp yaptık. Kızılcahamam'dan sonra Niğde Demirkazık'a gittik. Niğde Demirkazık'ta kamp yaptık. Orada da bir deneyimlerim oldu. Antrenman yaşadık. Oranın atmosferini yaşadık. Yani sporla alakalı, beslenmeyle alakalı olsun, antrenmanlarla alakalı olsun, güreşle ilgili olsun. Bütün bilgilerimi sizlere nasip olursa kanalımda aktarmaya çalışacağım. Bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışacağım elim, elimden geldiğince. iki bin on dokuzda Mersin'de Türkiye İşitme Engelliler Güreş Şampiyonası yapıldı. Mersin'de de Türkiye şampiyonu oldum. Allah nasip etti. Çok şükür. İsteyen herkese nasip etsin. Çalışan, çalışan herkese Allah'ım nasip etsin. Milli takım kadrosunda ismimi yazdırdım. Tam antrenmanlara başladık. Antrenman esnasında güreşirken güreştiğim partnerim benden kütlece iri yarı olunca, biraz daha kilosu ağır olunca üzerime abandı. Yere düşünce omzum çıktı. Öyle bir talihsizlik başıma geldi. Omzum çıktıktan sonra yapacak bir şey kalmadı. Kampa veda etmek zorunda kaldım. Kampı bıraktım, memleketime döndüm. Antrenmanlara başlamaya karar verdim. Yani iki bin yirmi iki bin yirmi beş süresinde ar-, arada bayağı bir açıklık oldu. Antrenmanlara başlamaya karar verdim. İnşallah Rabbim nasip ederse tekrar Türkiye Güreş Şampiyonası'na katılmayı düşünüyorum. Şu kamerayı görün.
Şeyler oluyor. Neyse ben başlayayım da. Arkadaşlar antrenman salonuna geldik. Antrenmana başlıyoruz. Koşu bandına çıkmak istemiyorum. Normal ısınma yapacağım.
Isınmamızı yaptık. Şimdi ağırlık antrenmanına geçeceğiz. Serbest çalışma yapacağız. Hep beraber gidiyoruz.
Arkadaşlar istasyon çalışması yapıyoruz. Biz genelde güreşte hafif kilo çok tekrar şeklinde çalışıyoruz. Ee, hem kondisyonumuz artıyor, nefes, nefes çok önemli. Yani nefes o kadar çok önemli ki güreş yaparken rakibini takip edebilmek için, tekniklere girebilmek için aynı zamanda kondisyon, nefes, güç her şey lazım oluyor. Başlıyoruz.
Abi, antrenmanın bitince bir fotoğraf alalım sen. Olur mu? Paylaşabilir miyiz yani?
Arkadaşlar bu hareketleri iki set yapıyoruz. İkinci sete başlıyoruz. Biraz dinlendik. Artık çok kötü. Biliyorsunuz salon kalabalık.
Genç, bir müsaade edebilecek misin?
İkinci hareket.
Vallahi gaza geldim, ben de spor yapacağım ha. Bravo Mustafa Hocam. Varsın bu ailede. Sen kol mu çalışıyorsun? Mustafa kol mu çalışıyor? Kolların patlatmış. Çok güzel. Çok güzel, daha iyi.
Arkadaşlar, pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi günleri antrenman yap- yapacağım. Spora başladığımın ikinci haftasındayım. Bugün günlerden dokuz Mayıs iki bin yirmi beş.
Bugün itibariyle karar aldım. Biraz yağ yakımı üzerine antrenman yapacağım. Ee, diyetimi, beslenmemi gene kafama göre ayarlayacağım. Bu arada ben serbest çalışmayı seviyorum. Bakalım iki ay veya üç ayın sonunda nasıl bir fiziğe sahip olacağım. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Takipte kalın.